Ali. Ali. Ali tamam, önce bir sakin, bir sakin.
Bak Defne, sakinim ben, tamam mı? Paraya ne olduğunu kaynağından öğrenmem gerek sadece.
Tamam, öğreneceğiz şimdi. Ama biraz sakin ol. Kadın seni böyle görünce korkabilir o yüzden.
Defne telefonu kapalı, iki gündür babamı oyalayıp duruyor. Söz verdiği tarihte hastalandım deyip eve gidiyor. Sence bu işte bir gariplik yok mu?
Tamam, evet olabilir. Ama böyle baskın yapar gibi gidilmez insanların evine. Sakin sakin soralım, alalım cevabımızı.
Bak sadece kapıyı çalacağız, soru soracağız, cevabını alacağız, tamam mı? Medeni bir şekilde. Tam kızgındım ama sakinledim ya. Kontrol bende, tamam.
Tamam. Ben gidiyorum önden. Beni görsün önce. Sen sakin oluyorsun.
Hadi.
Bak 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 bak. Komutanla el ele bir iş çeviriyor bunlar. Vay be müdür hanım. Sen ne ayaksın ya? Dün Ozan Bey'le, bugün komutanla.
Neresi?
Hemen şurası sağ taraf.
Kapı açık.
Yasemin Hanım. Yasemin Hanım.
Ne yapacağız?
Gireceğiz. Yasemin Hanım. Yasemin Hanım. Yasemin Hanım. Yasemin Hanım. Yasemin Hanım.
Ali!
Yasemin Hanım.
Ne yapacağız?
Kanı durdurmak lazım. Bir şunu verir misin?
Bu, bu mu?
Evet.
Ali ne yapacağız?
Komutan! Ne yaptınız? Öldürdünüz mü Yasemin'i?